Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin kamera arka görüntülerinden video hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Dizimizin kamera arka görüntüleri gelmekte devam ediyor. En yeni haberlerden en çabuk şekilde haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada dizimiz pazartesi başlıyor. Biliyorum ki siz de en az benim kadar heyecanlısınız. Daha fazlası için mutlaka kanalıma abone olun. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın, sizleri seviyorum.